Evet, Türkiye zıvanadan iyice çıkıyor. Çıkmaması mümkün değil. Yani neden mümkün değil? Çünkü artık yetkileri paylaşacağınız, bu yetkileri paylaşıp denetleyeceğiniz kişi ve kurumlar da kalmıyor. Balık baştan kokunca denetim aşağılara doğru da kim kime dumduma durumuna geçiyor. Türkiye bu açıdan da çok büyük risklere gebe. Şimdi akıl dışı uygulamalar devam ediyor. Akıl dışı bir uygulamadan söz edeceğim size. Akıl dışı bir uygulamanın tam merkezinden söz edeceğim size. Nedir bu? Çete üyelerine kurumsal olarak, hani beğenmiyorlar ya terörist falan diyorlar kurumlara, ama kendi kurumları, kendi atadıkları memurlar vasıtasıyla çete üyelerine silah dağıtılıyor. Peynir ekmek gibi ve ruhsatlı bu silahlar. Hepsini açıklayacağım, isim isim açıklayacağım elbette. İşin döndüğü yer Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü, Emniyet Ruhsat Müdürü ve Ruhsat Polisinden sonra dosya kaymakamlığa gidiyor ve imzalanıyor. Sistemi yukarıdan kurmuşlar. Organizasyonu yapan AKP eski ilçe başkanlarından olan Şükrü Türkoğlu. Kendisinin en büyük kankalarından biri ise Mehmet Ağar. Bilhassa hani fotoğraf koymadım, fotoğrafları kaldıracaklarını biliyorum bundan sonra. Tekrar anlatıp fotoğrafları koyacağız. Ruhsatlı silah edinmenin en büyük ehliyetlerinden biri, en büyük yeterliliklerinden biri adli sicil kaydının, yani sabıkanın olmaması şart. Ama Türkiye'de işler böyle yürümez biliyorsunuz. Bu şart parayla hallediliyor. Türkiye burası. Hem de öyle atla deve falan değil yani bu para. Buradan sabıkalara sesleniyorum. Yani işinizi çözemediyseniz ya da çete üyelerine sesleniyorum. İşinizi, gücünüzü, silah meselenizi çözemediyseniz başvuru yapacağınız yer belli. Şimdi fiyat listesi de vereceğim size. 10 bin doları bulan yasal ödemeler var ama bunların dışında da her sabıka dosyasını görmezden gelmek için 10 bin dolar alınıyor. Paranın yarısı peşin, yarısı ise teslimatta. Şimdi 30 tane sabıka dosyanız da olabilir. Her türden sabıka dosyanız olabilir. Çetecilikten olabilir. Silah kullanma daha önce meselesinden olabilir. Ama her dosyanızı 10 bin lira, 10 bin dolar bedel ödediğinizde hiç sıkıntı kalmıyor ortada. Yasa dışı kişiye, çete üyesine, katile, teröriste, her kime ise ruhsatlı silah vermek için işlem önce Şükrü Türkoğlu'na gidiyor. Kim? Eski AKP ilçe başkanlarından demiştik.
O bunu öz yeğeni Engin Türkoğlu'na devrediyor bu organizasyonu. Silah ruhsatı alacak şahsın ikamet adresi onun tarafından Pendik'e taşınıyor. Sistem kurmuşlar yani. Sonra sicilde sabıka yokmuş gibi yapılıyor. Elektronik ortamda sistem boşluğu yaratılmış daha önceden. Bunu kullanıyorlar. Sonra da bu sistem boşluğundan yararlanılarak sabıkası olsa bile satın alma belgesi çıkarılıyor. İlk belge, eğer kişi sabıkalıysa MK'den sıfır silah alınacak şekilde yapılıyor. MK'den, Makine Kimya Enstitüsü'nden. Makine Kimya Enstitüsü'nde İstanbul'da anlaşmalı çalışanlar sayesinde satın alınan silahı faturalandırıyorlar. Bu sayede silah satın alımından sonra karakola gidince yapılan ruhsat işlemlerinde adli sicili veya davaları görmezden geliyorlar. Silah ruhsatı başvuruları normalde, yani siz hakikaten silah almanızı gerektirebilecek bir durumunuz var. Silah almak istiyorsunuz. Bu normal koşullarda 3 ila 6 ay sürebiliyor. Hastane randevusu, evrak kontrolleri derken çoğu zaman 6 ayı bulabiliyor. Zaman zaman da aşıyor. Fakat Şükrü Türkoğlu'nun yeğeni Engin Türkoğlu Beşiktaş'ta hastanedeki Beşiktaş'taki hastaneler yapılanması sayesinde, bakın hastanelerden ve işte Yeni Doğan çetesinden, bugün olanlardan, bugün intihardan filan o aklımızdaki şüphelerden söz ederken Beşiktaş civarındaki hastane yapılanmasından söz ediyoruz burada. Bu yapılanma sayesinde bir gün içerisinde hemen sağlık raporu için kontrolleri tamamlatıyor ve ertesi gün sağlık raporu E-Devlet üzerinden alınacak şekilde hazır oluyor. Toplamda ruhsat sahibi olunabilmesi bir haftaya kadar düşüyor. Yani siz yasalara uymakla kendinizi sınırlandıran bir yurttaşsınız, silah almanızı gerektirecek bir durum var. 6 ayda silah alabiliyorsunuz ama bir çete üyesiyseniz paranızı bastırıyorsunuz. Hastanede bağlanıyor, karakolda bağlanıyor, işte MK'de bağlanıyor, her yer bağlanıyor. Evet, silah ruhsatı işlemleri Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılıyor. Ve Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü yapıyorsa bu işlemlerinizi, emniyete gitmenize de gerek kalmıyor. Yani dev bir hizmet. Tüm dosyaları Engin Türkoğlu sizden VIP hizmet gibi teslim alıyor ve ruhsat birimindeki polislere elden teslim ediyor. MK'den silah alırsanız eğer ki bir daha karakola gidip kayıt etmenize de gerek kalmıyor. WhatsApp'tan silahın faturasının resmini gönderiyorlar.
Ve yine Engin Türkoğlu aracılığıyla da WhatsApp'tan geçici ruhsatınızın fotoğrafını bile atıyorlar. Ne güzel sistem. Yani paranız varsa Türkiye'de her türlü işi yaptırabilirsiniz. Her işi yaptırabilirsiniz. Şükrü Türkoğlu silah işini organize ettikten sonra silah Pendik, bir kere daha anlatayım. Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gelince memur emaneti Türkoğlu'na, yeğeni Engin Türkoğlu'na teslim etmesi için bırakıyor. O da sahibine götürüp evet dediğimiz gibi paranın geri kalanını alıyor. Çok tuhaf bir sistem kurulmuş. Çok enteresan bir sistem kurulmuş ama sistem bununla kalmamış, biliyor musunuz? Pendik'te bu ilçe emniyet müdürlüğünde çok enteresan başka bir sistem daha var. Muhtelif zamanlarda işte burada hani yurttaş adını kullanmayacağız, müşteri diyeceğiz. Müşteriler aranıyor ilçe emniyet müdürlüğünce. Deniyor ki siz hayır sahibisiniz, ihtiyaç sahiplerine hayır yaparsanız seviniriz ve bundan sonra da bir IBAN veriliyor. Bunun için bir dernek kurmuşlar. Bak, dernek. İBAN numarasını gizledik. Yani bağış falan yapmayın diye gizledik. Pendik İlçe Emniyet Müdürlüğü ve karakollarını destekleme ve yaşatma derneği. Ya ne güzel bir ortam ya. Yani hem illegal silah veriyorsunuz, silah ruhsatı veriyorsunuz, bunun için para alıyorsunuz, hem de dönüyorsunuz. Bu kişileri hani bir biçimde bir kere daha sağıyorsunuz. Diyorsunuz ki bağış yapın, biz bir dernek kurduk. Bu dernek de bizim masraflarımıza gitsin. Hep aynı sistem aslında. Yani bunu Mahmut Yıldırım, Yeşil Kod adlı o kişi bizim yakınlarımız, bizim gazilerimiz, bizim şehit yakınlarımız var deyip parayı istiyordu suçlulardan. Sistem aynı. Silah işinde paravan şirketler de kullanılıyor. Bakın bu çok önemli. Kısaca organize suç örgütü ya da işte çete diyelim, ruhsatlı silah almak için bu şahıslara ulaşıyor. Bu şahıslara ulaşan kişileri öncelikle cirosu yüksek bir paravan şirkete yönetim kurulu üyesi yapıyorlar. Yönetim kurulu üyesi yapıldıktan sonra kişinin resmi adresini Pendik'te belirledikleri bir eve taşıyorlar. Bu işlemden sonra ruhsat için gereken tüm evraklar da toplanmış oluyor. EGM Pendik şubesine ruhsat birimine götürülüyor ve ruhsat işlemleri başlatılıyor. Yani dev organizasyon. Bakın sağlık sektörüyle, ikamet işlemleriyle, karakoluyla ve silah fabrikasıyla böyle bir parsel kurmuşlar.
Şunu hatırlatmak isterim. Silah ruhsatı almanın koşulları var. Hem de bu koşullar çok kritik. Bunlardan bir söz etmek gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle adli sicilin temiz olması, yani sabıkanız olmaması. Tam da anlattıklarımızın tersi. Silah verilmesi mümkün olan bir meslek grubuna üye olmak durumundasınız işte. Yani hani geçmişte gazeteciler alıyordu, işte doktorlar belki bir meslek grubu yani. Koruma kararınız olmalı ya da işte kullandıkları yöntem bu. Büyük bir şirketin yönetim kurulunda olup aynı zamanda da ama yönetim kurulunda olmanız yetmiyor. Şirketin imza yetkisine de sahip olmanız. İşte devlet kurumları ve kolluk eliyle kaçak kişiye ruhsatlı silah verenler bunun için de paravan şirket kuruyorlar. Şimdi bu iş başka bir işle birlikte yürüyor. Şimdi silahı aldınız, suç örgütü üyesisiniz ve sabıkanız var. Böyle çok trafiğe falan takılmak istemiyorsunuz artık. Bunun için de yine Şükrü Türkoğlu karşımıza çıkıyor. Ne için çıkıyor? Çakarlı araç için çıkıyor. Ama sadece o değil. Şimdi bu iş biraz zorlaştırıldı ama yine de devam ediyor. Şunu ifade edelim. Bu işlerde bu kadar işte valilik anlattık, kaymakamlık anlattık filan. Bu işlerde sistemin böyle artık dibe çökmemesi için tek özveri gösteren kişi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Bunu da bir parantez içerisinde söyleyelim. Çünkü çeşitli anlaşmalar yapmak istiyor fakat eli kolu bağlı ya da hani Ali Yerlikaya'nın da bir mesafesi var ilerleyebileceği. Evet, Şükrü Türkoğlu ismi yine karşımızda, üstelik valilik aracılığıyla karşımıza çıkıyor bu sefer. Genellikle F bendi çakar verilir. F bendi çakar ne demek? Arabanın yanına filan takarsınız. Ancak E bendi yani daha üstü olan tepe çakarı da alınabiliyor. E bendi hani VDOD abi artık çakarı yani. Bu da alınabiliyor. Paraya bakar yani. Normalde çakar almak için şunlar gerekiyor. Geçici koruma kararı. Enteresan bir durum var bu işin. Panik atak hastası olma şartı. Ve tabii kalantor bir iş insanı olma şartı isteniyor. Diğer bir başka yol daha var. O da Cumhurbaşkanlığına bağlı birimden almakla geçiyor o yolda böyle. Ama bir başka yol daha var. O da çok enteresan. Şu, tanıdık bir vekilden, bir vekil tanıdığınız varsa Ücreti mukabilinde çakar alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Bakın şu hileyle alabilirsiniz. Vekil der ki aracım kaza yaptı. Başka bir araca takılacak başka bir çakar lazım bana. O çakarı alır ve işte o şahsa verir. Şimdi bunu sağlamasını yapalım. Zaman zaman çeşitli suçlara karışmış araçların çakarlarının neden bazı vekillere ait olduğunu buradan herhalde anlıyorsunuzdur ki artık böyle isim filan vermeyeceğim.